Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik afiyet versin. Kavuşturana şükür. Nasılsınız? Hürmetler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sayın Vekilim hoş geldin.
Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba efendim. Nasılsınız? Kavuşturana şükür. Merhaba efendim. Merhaba ablacığım. Nasılsınız? Merhaba. Nasılsınız? Bu soğukta niçin zahmet ettiniz? İlde, ilde otursaydınız da biz gelseydik keşke. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba. Nasılsınız? Allah razı olsun. Merhaba efendim. Nasılsınız? Merhaba. Hoş geldiniz. Kavuşturana şükür. Nasılsınız? Ali merhaba. Nasılsın? Merhaba. Kavuşturana şükür. İyi misiniz? Abi merhaba.
Reisimize emanet, hoş geldin.
Allah razı olsun. Merhaba. Allah razı olsun. Merhaba. Var olsun sağ olun. Selamünaleyküm. Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba abi. Ne var ne yok? Allah razı olsun. Sağ olun. Allah iyilik afiyet versin. Merhaba. Kavuşturana şükür. Merhaba efendim. Bu kadar eziyet çekmeseydiniz keşke. Merhaba. Nasılsınız? Kavuşturana şükür. Allah razı olsun. Kavuşturana şükür. Nasılsınız? Savaş çıkaracağım size güvenip ha. Dikkatli durun.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. Allah razı olsun. Sağ olun.
Maşallah.
Allah razı olsun. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba abi. Nasılsınız?
Başkanım.
Derdinize rahmet. Merhaba. Hoş geldiniz. Hürmetler abi. Kavuşturana şükür. Allah razı olsun. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Başkan ne var ne yok? Sağlığın iyi mi? Hasta hasta olmadınız. Eyvallah. Hürmetler abi. Allah razı olsun abi. Güzel günler görürüz inşallah. Ne yapıyorsun? İyi. Fena görünmüyor. Biraz yaşlanmışsınız ama fena değilsiniz. Bir savaş daha çıkarırsınız yani. <laughs> Merhaba. Nasılsın? Güzel günler görürüz inşallah. Merhaba. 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 Kavuşturana şükür. Nasılsınız? Merhaba. Merhaba efendim. Davut abi nasılsın? Allah razı, Allah razı olsun. İmran Başkan ne var ne yok? Şükürler olsun başkanım.
Başkanım hoş geldiniz.
Biraz kocamışsın ama kurdun kocası makbuldür yani. <laughs> Nasılsın?
Direniyoruz hala.
Sağ olun. Merhaba abi. Nasılsınız? İyi misiniz?
Başkanım Sivas
Kavuşturana şükür. Hürmetler. Nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz. Sivas Spor taş gönlü takalım.
Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik afiyet versin.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hürmetler başkanım.
İlçe Başkanı Merkezi olarak.
Nasılsınız? Allah iyilik afiyet versin. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Sizleri gördük daha iyi oldu.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoşça gelsin. Allah razı olsun. Güzel günler görürüz inşallah. Amin. Amin. Eziyet ettik. Hadi gidelim. Virüsün arasında bu kadar zahmet çektirmiyoruz. Baş kolumu verin.
Anlamadım.
Bu da böyle. Sivas, Sivas bize, bana hicran şehri. Partime değil de bana hicran şehri yani.
Evet. Biz de onun anısına zaten taktık başkanım.
Öyle. Öyle rahmet olsun başkanıma.
Amin.
Bu da başkanımı karşılıyorduk yani.
Evet.
Evet. Haydi. Haydi bismillah.
Gidelim başkanım.
Ne illet ne de zillet, haddini bil adı millet. Vakit geldi güneş yakın, bu millet güler elbet. Ne illet ne de zillet, haddini bil adı millet. Vakit geldi güneş yakın, bu millet güler elbet. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.
Selamünaleyküm. Kavuşturana şükür. Nasılsınız? Selamünaleyküm. Merhaba. Allah razı olsun. Var olun.
Saray değil yuvamız, edilecek sözümüz. Bu devran böyle gitmez, başaracak gücümüz. Saray değil yuvamız, edilecek sözümüz. Bu devran böyle gitmez, başaracak gücümüz. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Herkes sustu, vicdan burada, vicdan yoksa tarih burada. Türkiye sahipsiz değil, iyiler cesurlar burada. Herkes sustu, vicdan burada, vicdan yoksa tarih burada. Türkiye sahipsiz değil, iyiler cesurlar burada. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.